Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli hocalarım, usulü tefsir dersimizin ikincisindeyiz. Cenab-ı Hak istifadeli bir ders olmasını nasip eylesin. Evet, Kur'an-ı Kerim'in tanımıyla başlayacağız ikinci dersimize. Kur'an-ı Kerim'in tanımı, Kur'an-ı Kerim'in metinleşme tarihi, işte Kur'an-ı Kerim'in toplanması ve toplanma aşamasında meydana gelen e, meseleleri ele alacağız inşallah değerli hocalarım. Şimdi Kur'an kelimesinin türediği kök konusunda alimler bizlere farklı görüşler evet e, bildirmişlerdir. Yani Kur'an kelimesinin kök, kökü nedir? Bu hususta alimler farklı görüşler beyan etmişlerdir. Yani bu mesele beynel ulema muhtelifün fih bir meseledir. Alimler arasında ihtilaflı bir meseledir. Evet, bu görüşleri şöyle iki başlık altında ele alacaksak hemzesiz ve hemzeli olmak üzere iki kısma ayırırız değerli hocalarım. Evet, kelimenin yani Kur'an kelimesinin hemzesiz olduğunu ve hemzeli olduğunu savunanlar olarak iki grupta ele almak mümkündür. Evet, Kur'an isminin hemzesiz olduğunu söyleyenler içinde yer alan İmam-ı Şafii'den rivayet edilen, başka İslam alimlerinin de desteklediği birinci görüşe göre kelime harfi tarifli olarak El-Kur'an şeklindedir. Yani İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh diyor ki Kur'an kelimesi herhangi bir şeyden türememiş, bizzat Cenab-ı Hakk'ın bu kitaba vermiş olduğu bir isimdir ifadesini söylüyor. Evet, İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh Kur'an kelimesinin herhangi bir isimden, herhangi bir kökten türemediğini ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun bizzat bu kitaba isim olarak verdiğini İmam-ı Şafii ne yapmaktadır? Beyan etmektedir değerli hocalarım ve El-Kur'an şeklinde olduğunu ifade etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in evet Cenab-ı Hak tarafından verilen bir isim olduğunu, El-Kur'an kelimesinin Kur'an'a Cenab-ı Hak tarafından verilen bir isim olduğunu ve tıpkı bu ismin işte İncil, Tevrat gibi bir isim olduğunu ne yapmaktadır? İfade etmektedir değerli hocalarım. İmam-ı Şafii'ye göre Kur'an kelimesi Tevrat ve İncil gibi son din için gönderilen kitaba Allah tarafından verilmiş özel bir isimdir değerli hocalarım. Evet, bunu ne yapın? Bunu muhakkak ki ezberleyin. İmam-ı Şafii'nin bu görüşünü bilmemiz lazım. İmam-ı Şafii'ye göre Kur'an kelimesi Tevrat ve İncil gibi son din için gönderilen kitaba Yüce Allah tarafından verilmiş özel bir isimdir.
Ebul Hasan el-Eş'ari ile birlikte bir grup alim de diyorlar ki Kur'an kelimesi kan e, kökünden türemiştir. Ve bir şeyi diğer bir şeye yaklaştırmak, katmak anlamına gelmektedir diyor Ebul Hasan el-Eş'ari ve bununla aynı fikirde olan alimler. Çünkü sureler birbirine yakın olduğundan dolayı, ayetler birbirine yakın olduğundan dolayı Kur'an-ı Kerim'in kökünün kan olduğunu ne yapmışlardır? İfade etmişlerdir. Yahya bin Ziyad el-Ferra ve Kurtu gibi, Kurtubi gibi alimler Kur'an kelimesine kök olarak el-Karain kelimesini gösterirler. Çünkü Kur'an ayetlerinden bir kısmı diğerini tasdik etmekte ve ayetler evet birbirine benzemektedir. Karain demek karine manasında benzerlik, birbirini desteklemek, birbirine benzemek anlamına gelmektedir. O yüzden Kur'an kelimesinin el-Karain kelimesinden türediğini ve e, ayetlerin, e, surelerin birbirini desteklediğini ne yapmışlardır? İfade etmişlerdir. Şimdi değerli hocalarım, tercih edilen görüşe göre Kur'an kelimesi gufran vezninde hemzeli bir mastar olup okuma manasında olan kare fiilinden türemiştir. Yani Kur'an kelimesinin kare fiilinden türediğini, evet gufran vezninde hemzeli bir mastar olduğunu ne yapalım? İfade edelim. Tercih edilen görüşünde bu olduğunu söyleyelim. Ez cümle görüşleri toparlayacak olursak İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh demiştir ki Kur'an el-Kur'an şeklinde özel bir isim Cenab-ı Hak tarafından evet Hazreti Peygamber'e indirilen Kur'an-ı Kerim'e verilmiş özel bir isimdir ifadesini kullanmıştır. Ebul Hasan el-Eşari Kur'an kelimesinin evet e, türemiş olduğu kökün kan kelimesi olduğunu ve bunun da manasının bir şeyi diğer bir şeye yaklaştırmak, katmak anlamında olduğunu, Kur'an surelerinin birbirine yakın olduğu için e, harflerin, ayetlerin, surelerin birbirine katılmasından dolayı bu kökten türeyeceğini ifade ettiğini söylemiştik. Yahya bin Ziyad da el-Karain kelimesinden türetildiğini, e, bununla birlikte Kurtubi de aynı görüşte. Ancak değerli hocalarım tercih edilen görüşe göre Kur'an kelimesi gufran vezninde hemzeli bir mastar olup okuma manasında olan kare fiilinden türetilmiş olduğunu ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Peki bu son görüşü destekleyen herhangi bir delil var mıdır elimizde? Evet, Cenab-ı Hak Kıyamet Suresinde, Kıyamet Suresinin on yedinci ve on sekizinci ayeti cellesinde şöyle buyurmaktadır. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'ane. Onu zihninde toplayıp okumanı sağlama işi bize aittir.
Ve Kur'an'e, gördüğünüz gibi burada Kur'an kelimesi geliyor. Fe izâ qara'nâhu, biz onu okuduğumuz zaman da fettebi' tabi ol Kur'an'e. Evet, ne yapıyor Cenab-ı Hak? Sen onun okunuşunu takip et, onu dinle, ona tabi ol ifadesini buyuruyor. Evet, bu ayeti cellelerde Kur'an kelimesinin evet karae kelimesinden türetildiğini ve okuma manasında olan karae kelimesinden türetildiğini alimler ifade etmişlerdir değerli hocalarım. Evet. Tabi bununla birlikte bu görüşü destekleyen bir ifade de şu. İslam vahyinin ikra buyruğu ile başlaması, Kur'an'da karae, Kur'an kelimesinin karae kökünden yani okuma anlamında e, türetilmesini ne yapmaktadır? Desteklemektedir. Bununla beraber Kur'an'da karae kökünün okuma anlamında on yedi yerde kullanılması ve Kur'an'ın çok okunması tavsiye edilen bir kitap olması gibi sebepler dikkate alındığında Kur'an isminin okumak anlamına gelen karae fiilinden türediğini kabul etmek daha doğru görünmektedir değerli hocalarım. Evet, o yüzden ne yaptık? Son görüşümüzü böyle hem ayetle hem de böyle akli bir delille desteklemiş olduk. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in tanımı nedir? Çok önemlidir. Biraz sonra isimlerine geleceğiz. Bunlar sınavlarda çıkabilir arkadaşlar. Mülakatlarda çıkabilir. E, bilginiz olsun. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in tanımını evet alimler farklı farklı yapmışlar. Ben burada en tercih edilen tanım üzerinde konuşacağım. Kur'an Yüce Allah tarafından Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla mahiyeti kavranamayan, bilinmeyen bir şekilde son peygamber Hazreti Muhammed'e indirilen, musaflarda yazılan, tevatürle nakledilen, bunlar önemli, okunmasıyla ibadet edilen, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle biten, başkalarının benzerini getirmekten aciz kaldığı Arapça muciz bir kelamdır. Kur'an-ı Kerim'in tarifi bu şekilde kıymetli hocalarım. Ne yapacağız? Bu tarifi muhakkak ezberleyeceğiz. Gerek mülakatlarda gerekse değerli hocalarım yazılı sınavda evet karşımıza çıkabilir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in birçok ismi vardır. Bunların bir kısmı şöyledir. Birincisi El-Kitap, kalemle yazılan manasında. El-Furkan, bunlar sınavda karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Hakla batılı, helalle haramı tam anlamıyla ayıran manasında. Evet, Ez-Zikru, zikir, Allahu Teala'yı hatırlatıp tanıtan, müminler için şeref kaynağı olan bir kitap. En-Nur, aydınlatan değil mi? Er-Ruh, kalpleri ve ruhları dirilten. El-Mev'iza, evet öğüt ve nasihat veren.
Bununla birlikte eşşifa, evet şifa veren. Bunların hepsi ayetlerle ve hadislerle sabit değerli hocalarım. El-Hüda, doğru yolu gösteren. El-Beyan, her şeyi anlaşılır bir biçimde açıklayan. El-Kelam, Allah'ın sözü olan. Bununla birlikte yukarıda zikrettiğimiz isimlerin dışında Kur'an-ı Kerim'in şöyle de isimleri vardır. Büşra, müjde ve müjdeleyici anlamında. Ahsenül hadis nedir değerli hocam? Sözü ve kelamın en güzeli anlamında. El-Burhan, evet bu da nedir? Kanıt, delil manasına gelmektedir. Et-Tenzil, parça parça indirilmiş olan anlamlarına gelmektedir değerli hocalarım. Evet, buraya kadar neleri görmüş olduk? Kur'an-ı Kerim'in evet e, Kur'an isminin nereden türetilmiş olabileceğini, evet e, tercih edilen görüşü, neyden türetildiğine dair tercih edilen görüşü, bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'in tanımını, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in evet e, birçok ismini ne yaptık? Ele aldık. Bunlar sınavlarda karşımıza çıkabilir. Kur'an'ın ilgili ayetlerinden özellikle Bakara suresi yüz seksen beşinci ayeti celilesi ile e, Kadir suresinde evet çıkarılan sonuca göre Kur'an Hazreti Peygamber'e kırk yaşında iken altı yüz on yılı Ramazan ayının yirmi yedinci gecesinde ne yapmıştır? İnmeye başlamıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında, değil mi? Evet, şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an değerli hocalarım. Öyle değil mi? Ayeti cellede sabit, Ramazan ayında inmeye başlamıştır. Mülakatta karşımıza çıkabilecek bir soru. Alimler Kur'an'ın peyderpey indirilmesindeki, dedik ya yukarıda bir ifade kullandık. altı yüz on yılından Hazreti Peygamber Efendimiz vefat edinceye kadar Kur'an-ı Kerim ayetleri nazil oluyor. Peki Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin peyderpey nazil olmasındaki, indirilmesindeki hikmetler nelerdir? Evet değerli hocalarım, şimdi bunları şöyle başlıklar halinde ele alabiliriz. Bunları böyle kuru kuruya ezberlemek değil de biraz daha e, böyle yorumsal olarak e, anlamaya çalışalım inşallah. Kur'an-ı Kerim neden peyderpey indirildi? Bakınız, sınavlarda yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi, kuru ezber yaptığımızda ezberimizi bozacak tarzda bir soru geldiğinde değerli hocalarım orada takılıp kalıyoruz. Ama meseleyi kavrayabilirsek, meseleyi anlayabilirsek Allah'ın izniyle karşımıza hangi soru türü gelirse gelsin biz o soruyu en güzel şekilde cevaplayabiliriz. Önemli olan burada meseleyi anlamak, meseleyi kavramak ve oturtturmak değerli hocalarım. Tamam mı? Şimdi Kur'an-ı Kerim neden peyderpey indirilmiş olabilir? Yani bunu biz yorumlarsak nasıl yorumlarız? Nasıl anlamamız lazım? Bir, toplumun vahye olan ilgisinin canlı tutulması. Mesela bunu günlük hayatımızda da yapıyoruz. Şöyle düşünün değerli hocalarım. Bir haber sitesi düşünün veyahut da e, bir haber kanalının kanalı düşünün. Haberleri haftada bir kere veriyor. Toplu bir şekilde veriyor. Ne olur değerli hocalarım? Evet, orada canlılık fazla korunmaz. Bir hafta önce yaşanmış bir hadiseyi, evet, sen her gün televizyon kanalında sunarsan o olayı her gün gündemde tutarsın. Ama bir hafta önce olmuş, cuma günü olmuş, haftaya cuma haberlerde bir şekilde gösteriyorsun. Bunun insanlar nezdinde bir efendime söyleyeyim neye olmaz? Pek fazla tesiri olmaz, etkisi olmaz. Cenab-ı Hak Kur'an'ı öyle bir indirmiş ki vahiy insanların Kur'an'a olan ilgisini ne yapmış? Canlı tutmuş. Bununla birlikte hatta biz e, Duha suresinin sebebi nüzulüne baktığımızda evet, Hazreti Peygamber'e gelip e, Ebu Cehil'in pardon amcası Ebu Leheb'in hanımı gelip kendisine şöyle ifade kullanmamış mıydı? Vedda'ake rabbuke, Rabbin yani vedda'ake şeytanüke pardon şeytanı seni terk etti. Yani o işte Cebrail Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu vahyin şeytan tarafından getirildiğini ifade ediyor. Şeytanın seni terk etti diyor. Bak onlar bile vahyin gelişini bekliyorlar. Kafirler bile hani Muhammed'e bir şey gelmedi mi? Okumadı mı? Devamlı ne var? Evet, toplumu böyle vahye olan ilgisini canlı tutmak var. Sahabe-i kiramı da öyle. Sahabe geliyordu Hazreti Peygamber'e, ya Resulallah Cenab-ı Hak sana yeni bir hüküm indirdi mi? Hemen bize onu söyle, biz onunla ne yapalım? Amel edelim ifadesini kullanıyorlardı. Öyle değil mi? Hazreti Peygamber'e olan bağlılığın vefatına kadar sürdürülmesi. Eğer ki Kur'an-ı Kerim kitap halinde bir defada indirilmiş olsa idi, belki de değerli hocalarım bu kadar evet Hazreti Peygamber'e tabi olan bir ashab zümresi görmeyecektik. Hazreti Peygamber'e üç yüz bin bir rivayete göre, bir rivayete göre daha fazla daha az, bu kadar sahabenin ona evet onun getirmiş olduğu hükümlere iman edip onun ümmetinden olma ve İslam'a hizmet etme durumunu göremeyecektik. Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen hükümler öyle tedrici tedrici yavaş yavaş bir yöntemle geldi ki insanlar ne yaptı? Hazreti Peygamber'e bağlılığını vefatına kadar gösterdiler. Üçüncü olarak toplum hayatındaki önceliklerin belirlenmesi. Değerli hocalarım, mesela İslam'ın ilk yıllarında ayetleri incelediğimizde kişisel olarak insanların e, şirk bataklığından kurtarmaya yönelik ayetler olduğunu görüyoruz. İşte içkiye karışmamış Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, değil mi? Sahabe-i kiram mesela içki içiyor. E, ta ki arkadaşlar Medine döneminin belli bir zamanına kadar içki serbest kılınıyor. Hatta öyle ki namaza duruyorlar.
Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ayetlerini okurlarken, tilavet ederlerken a'budu ma ta'budun ifadesini kullanıyor sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesi. Ve değerli hocalarım ne oluyor? Cenab-ı Hak hemen bir ayet indiriyor. Bakınız hemen bir ayet indiriyor. Ne diyor? Evet. Ya eyyühellezine amenu la takrabus salate. Namaza yaklaşmayın ve entum sukara. Sizler sarhoş olduğunuz halde. Sarhoş bir vaziyetteyken namaza yaklaşmayın ifadesi. Evet, Cenab-ı Hak tarafından sahabe-i kirama geliyor. Ne oluyor? Toplum hayatındaki öncelikler belirleniyor. Tamam, evet, içki için içki içmek haram değildir ama namaz kılarken içmeyin ifadesi kullanılmaya başlıyor değerli hocalarım. Ayetlerin olaylardan, meselelerden, hadiselerden sonra inmesi veya Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir hadiseye bağlı kalmaksızın bir ayeti celleyi göndermesi toplum hayatındaki önceliklerin belirlenmesini ne yapmıştır? Sağlamıştır değerli hocalarım. Eğitim ve uygulama kolaylığı sağlamak için hükümlerde tedriciliğin gözetilmesi. Şöyle düşünün. Eğer ki bütün hükümler, Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'ın bir hadis-i şerif var bu içki ayetiyle alakalı. İslam'ın ilk yıllarında Cenab-ı Hak içkiyi haram kılsaydı bu kadar kişi iman etmezdi diyor. Evet, Hazreti Peygamber'e Cenab-ı Hak tarafından evet verilmiş olan yöntemlerden bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde de biz bunu görüyoruz. Tedricilik metodu. Yani eğitimin kolay bir şekilde öğrenilebilmesi için, bu ki uygulamanın da kolaylığını sağlamak için ayetler yavaş yavaş inmiştir. Değerli hocalarım, öyle değil mi? Yavaş yavaş inmiştir. Bir anda inseydi o adamın önünde bir tane ne olacaktı? Efendim yüz tane madde olacaktı. Bir gün e, ben böyle özel bir okulda beni göreve çağırmışlardı. İşte hocam bize böyle çocuklara vaaz, irşat edecek, onları böyle İslam'a teşvik edecek bir hoca lazım. Benim o zaman yaşım da bayağı böyle gençti. E, gittim okula. Şöyle bir kağıt verdiler bana. İçi full dolu maddeler var. E, hocam bizim şartlarımız bunlar dediler. Ben kağıdı elime aldım. Dedim ki hocam ben bu şartların hepsini kabul edemem dedim. Kusura bakmayın. Yani e, ben dedim bu işi yapmak istemiyorum. Eğer ki bana öyle değil de tedricen işte e, bu işi öğretselerdi ben ne yapmazdım? Gözüm korkmazdı. Bir baktım otuz tane madde. Yani otuz tane madde ve hepsinin kendi içerisinde detaylı bir şekilde incelenmesi lazım. Hiç kabul etmedim. İşte eğitimde Cenab-ı Hak ne yapmıştır? Cahiliye toplumunu böyle e, eğitmiştir yani tabiri caizse Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile vahye karşı düşmanlık besleyenlere zaman tanınarak gönüllerinin kazanılması bunlardan bazılarıdır. Evet, Eğer ki toplu bir şekilde Kuran inseydi, hüküm toplu bir şekilde verilmiş olsaydı o zaman Ebu Sufyan Müslüman olmaz, Hazreti Ömer İslamiyet'e girmez ve işte Vahşi radıyallahu anh bile İslam bayrağı altında, sancağı altında bulunmazdı. Kur'an-ı Kerim'in peyderpey indirilişindeki hikmetler bunlardır değerli hocalarım. Ben bunları açıklayarak anlatıyorum. Neden? Değerli hocalarım, bunları kuru kuruya ezberlemeyin. Bunları anlayın. Sınavda yorumsal olarak sorulur. Çünkü Ö S Y M öyle soracak büyük ihtimalle. Ona göre ne yaparsınız? İşaretlersiniz. Evet, Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması ve yorumlanması için konulan ilkeler hatalara düşmeyi önlemek içindir. Bu ilkelere bağlı kalınarak okumaya ve anlamaya çalışıldığı müddetçe yanlışa düşme oranı azalmaktadır. Bu ilkeler genel hatlarıyla şu şekildedir. Bir, Arap diline vukufiyet. Değerli hocalarım, Kur'an-ı Kerim'i yorumlamak isteyen, Kur'an-ı Kerim'i anlamak isteyen ne yapması lazım? Arap diline vakıf olması lazım. İki, Kur'an-ı Kerim'in Kuran ile tefsiri. Biz Kur'an'ı anlamak istiyorsak önce Kur'an'a başvuracağız. Biz Kur'an'ı anlamak istiyorsak önce Kur'an'a başvuracağız. Kur'an'da bulamadık mı? Sonrasında Kur'an-ı Kerim'in sünneti ile tefsirine bakacağız. Onda da eğer bir şey bulamazsak Kur'an-ı Kerim'in sahabe ve tabi'in görüşleriyle olan tefsirine bakacağız. Sonrasında esbab-ı nüzül meselesine bakıp nüzül ortamını dikkate alacağız ve diğer bilimsel evet verilerden faydalanacağız değerli hocalarım. Ee, bizlere ulaşan kaynaklara, eserlere detaylı bir tarama yapıp anlamaya çalışacağız. Bizler ancak Kur'an-ı Kerim'i böyle anlar, Kur'an-ı Kerim'i ancak bu şekilde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in metinleşme meselesini ele alacağız biraz sonra. Kur'an-ı Kerim'in metinleşme süreci incelendiğinde dikkat çeken üç temel kavram karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Tamam mı? Evet, üç temel kavram bulunmakta. Bunlardan bir tanesi cem kavramı. Cem ne demek? Evet, sözlükte toplamak, dağınık vaziyette olan şeyleri bir araya toplamak veya onları derli toplu hale getirmek manasına geliyor. Cem'ül Kuran terkibi ise bize şunu ifade ediyor. Bakınız, evet, Kur'an'ın zihinlerde ve gönüllerde ezberlenmesini ya da onun bir bütün olarak ayet ve sureleri ile yazılmasını ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Cem kavramı. Evet, bakınız değerli hocalarım, tırnak içerisinde Kur'an-ı Kerim'in metinleşme süreci incelendiğinde dikkat çeken üç tane temel kavram bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi cem kavramı. Evet, neydi cem kavramı? Kur'an'ın zihinlerde ve gönüllerde ezberlenmesi ya da onun bir bütün olarak ayet ve sureleri ile yazılmasını ifade etmek için kullanılmıştır. Yani hem ezbere hem yazma eylemine cem kavramı kullanılmış. İkincisi hıfz kavramı değerli hocalarım. Evet, hafız ne demek? Koruyan demek.
Korumak manasına geliyor hıfz. Ezberlemek, hafıza toplamak anlamlarına gelmektedir. Peki bu kavram neden önemli? Hazreti Peygamber zamanında Kur'an'ı bütün vecihleri, kelimeleri ve Allah'ın indirdiği şekilleriyle okuma özelliğini şahsında toplaması cem kavramıyla ifade edildiği gibi Kur'an'ın bazı sure ve ayetlerini ezbere bilinmesine de hıfz dendiği olmuştur değerli hocalarım. Bakınız, bazı sure ve ayetler, bak cem kavramını Kur'an'ın tamamı tüm vecihleri, yönleriyle Hazreti Peygamber'e iniliş şekliyle ezberleyip bunu yazan, e, yazmaya bir cem kavramı diyorduk. Hıfz kavramı ise Kur'an'ın bazı sureleri ve ayetlerini ezberleyen kişiler için kullanılıyor. Ha? Tamam mı? Evet. Burada ifade ettiğimiz gibi Kur'an'ın bazı sure ve ayetlerini ezbere bilmesine kişi, ezbere bilen kişiye hafız deniyormuş. Bu meseleye de hıfz deniyor değerli hocalarım. Evet. Şimdi tabii biz bunu daha sonrasında e, ne yapıyoruz? E, hafız dendiği zaman da Kur'an'ın tamamını ezberleyen kişiye hafız diyoruz günümüzde ama Hazreti Peygamber zamanında böyle değil. Mesela Bakara suresi hafızı, Ali İmran suresi hafızı ya da işte falanca surenin hafızı ifadeleri ne yapılmakta arkadaşlar? Kullanılmaktadır. Tamam mı? Evet. Üçüncü olarak kari kavramı değerli hocalarım. Vahiyleri ilk günden itibaren ezberlenmeye denmektedir. Kari kelimesinin çoğulu malumunuz kurradır. Evet, kurra değil mi? Kur'an-ı Kerim'i bütün vecihleriyle okuyabilen kişiye diyoruz biz bugün. Belirtmek gerekir ki bu kelime daha sonraki dönemde kıraat ilminde bir kavram olarak ele alındığı zaman özel bir anlam ifade edecektir ki günümüzde böyledir değerli hocalarım. Kari dendiğinde, evet, kurralık dendiği zaman da Kur'an-ı Kerim'i bütün vecihleriyle okuyan kişiye biz bu ifadeyi kullanıyoruz ama evet, bu vahyin ilk günlerinden itibaren Kur'an-ı Kerim'i ezberleyenlere ne yapmaktadır? Bu ifade verilmektedir. Anlaştık mı? Evet. Daha sonrasında bu değişiyor ve Kur'an-ı Kerim'in tamamının e, bütün vecihleriyle ezberleyen kişiler üzerine kullanılan bir tabir oluyor. Kurra hafız diyorlar mesela. Hafız ayrı, kurra hafız ayrı değil mi? Evet. Şimdi bu üç kavramı anladık mı? İnşallah. Cem kavramı, hıfz kavramı, kari kavramı arkadaşlar. Şimdi geleceğiz Kur'an-ı Kerim'in yazılması meselesini ele alacağız. Değerli hocalarım, bir sonraki dersimize buradan devam edeceğiz. Evet. Bir dakika.